Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber bu muhteşem güzel su prensesimiz yani Kokomi rehberi yapacağız. Karakterimizi incelerken yadigarlarına, yeteneklerine, takım kurulumlarına, silahlarına ve takım yıldızlarına bakacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben Twitch'te her gün öğlen saat 12.30'da yayın yapıyorum ve bu yayınlarımda zaman zaman çekilişler yapıyorum. Ve her cumartesi artık bir çekiliş yapıyoruz. Siz de eğer çekilişlerden haberdar olmak isterseniz altta bulunan sosyal medya linklerinden beni takip edebilir. Yine altta bulunan Discord adresimizden Discord'umuza gelebilir ve yine altta bulunan Twitch kanalımdan yayınlara katılıp çekilişlerde neler kazanabileceğinizi ve çekilişlerin ne zaman olabileceğine dair bilgileri alabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. İyi seyirler, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hemen Kokomi'nin yeteneklerinden başlayacak olursak öncelikle E yeteneğini hemen inceleyebiliriz. Zaten düz vuruşlarını söylemiyorum. Bildiğiniz gibi Kokomi bir katalist ve su uygulayıcısı. Yani düz vuruşlarımız su hasarı veriyor ve büyücü olarak geçiyor oyunumuzda. E yeteneğine baktığımız zaman E yeteneği alana bir deniz anası çağırıyor. Bu deniz anası hem alandaki düşmanlara su hasarı veriyor, hem onları ıslatıyor, hem de bizim mevcutta alanda bulunan karakterimize can basıyor ve bununla çeşitli element komboları da yapabiliyoruz. Yeteneğin özelliklerine baktığımız zaman da karakterimizin yeteneğinin max canın can çektiğini görüyoruz. Yani Kokomi aslında candan scale'lenen, yani candan güçlenen bir karakter olarak gözümüze çarpıyor ve canımızın belli bir oranı kadar bize can basarken dalga hasarı da yine burada yazıyor. Aynı zamanda yeteneğin bekleme süresi ve uygulama süresi de burada yazıyor. Gördüğünüz gibi 20 saniye bekleme süresi olurken alanda 12 saniye boyunca kalabiliyor bu deniz anası. Hemen ultimize geçtiğimiz zaman ulti formunda Kokomi bir zırh bürünüyor. Buna merasim elbisesi deniyor. Merasim elbisesini giydiği zaman Kokomi'nin normal saldırıları, yüklü saldırıları ve E'sinin verdiği hasar Kokomi'nin max canına bağlı olarak artıyor. Yüklü normal saldırılar düşmana vurduğu zaman Kokomi yakınındaki tüm grup üyelerinin canını da yenileyebiliyor. Bunu aynı işte Jin'in düz vuruşları gibi düşünebilirsiniz hani baktığınız zaman. Ve yine Kokomi'nin müdahaleye karşı direnci artıyor ve su üzerinde yürüyebilmesini sağlıyor bu özelliği. Burada gördüğünüz gibi zaten ultimiz bir sürü bir katkı sağlıyor. Beceri hasarımızı yükseltiyor. Beceri hasarımızın maksimum canımızdan çektiğini görebiliyoruz yine. Yine normal yüklü saldırılarımızın hasarı artarken E yeteneğimizin verdiği hasar bonusu da artıyor. Bir de burada Kokomi'nin vuruş yaptığı zaman yenilenen can miktarı var. Bu da Kokomi'nin belirli bir can yüzdesinden çekiyor. Yeteneğimizin bekleme süresi 18 saniye, uygulama süresi de 10 saniye. Ama burada görmüş olduğunuz gibi enerji maliyeti çok yüksek. O yüzden birazdan Kokomi'nin yadigarlarına bir takım dizilişlerine gelirken buna tekrar değineceğim. Birinci pasifimize baktığımız zaman da Kokomi diyor ki alanda E yeteneği açıkken ultiyi kullandığı zaman E yeteneğini bekleme süresi yenileniyor. Bu şekilde siz E yeteneğinizi uzatabiliyorsunuz. Yani normalde tam bunun işte süresi bitmeye başladığı zaman ultinizi basarsanız tekrar bir 12 saniye daha kazanmış oluyorsunuz. Yani 11 saniyedeyken basıp tekrar E yeteneğe bastığınız zaman aslında 24, 23, 24 saniyelere kadar uzayan bir yetenek olmuş oluyor. İkinci pasif özelliğimize baktığımız zaman da diyor ki Kokomi nereden yükseliş tarafından yaratılan merasim giysisini giydiği sırada, yani Q yeteneğini bastığı sırada maksimum canına göre kazandığı normal ve yüklü saldırı hasar bonusu ek olarak iyileştirme bonusunun %15'i kadar artar. Bunu niye söylüyor? Çünkü Kokomi'nin ilerleyen pasiflerinde göreceksiniz ki kendisinde bulunan, karakterin kendisinde olan ek bir iyileştirme bonusu mevcut. Üçüncü pasif özelliğimize baktığımız zaman da Kokomi ve takım arkadaşları denizde yüzerken dayanıklılık tüketimleri %20 azalıyor ve bu da onların daha fazla uzun süre yüzmesini sağlıyor. Son pasif özelliğimiz ise biraz önce değindiğim gibi İkinci pasifte değindiğim gibi Kokomi'nin kendiliğinden %25'lik bir iyileştirme bonusu aldığını söylüyor. Ama bunu aldığı zaman Kokomi, yani bu özellik olduğu için Kokomi'de eksi 100 crit oranıyla oyuna başlıyor. Hemen şuradan da ek özelliklerden de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani kasılı olan Kokomi'de bile eksi 70'lere varan bir, eksi 50'lere varan bir crit value değerine ulaşabilirsiniz. Hani bunu da Kokomi'ye crit damage, crit rate kasarken ya da işte Kokomi main DPS yaparken dikkatli olmanız için söylüyorum ekstra bir bilgi olarak. Takım yıldızlarımıza bakacak olursak arkadaşlar, Constellation birimiz ulti bastıktan sonra biz normal saldırı kombosunu son vuruşuyla beraber yüzen balıklar etrafa salıyoruz. Bu etki Kokomi'nin max canının %30'u kadar alana bir su hasarı vermesini sağlıyor. Ancak bu yaptığımız son düz vuruş saldırısı normal saldırı hasarı sayılmıyor diye bir açıklaması var. İkinciye baktığımız zaman da Kokomi can oranı %50 veya altında olan karakterler için aşağıdaki yöntemler iyileştirme bonusu kazanır diyor. Hemen bakalım. E'yi bastığımız zaman karakterlerimizden birinin can oranı %50'nin altındaysa, Constellation 2'ye sahip Kokomi'miz varsa E'yi bastığımız zaman E yeteneğimiz Kokomi'nin max canının %4,5'ine denk bir iyileştirme bonusu sergiliyor. Aynı zamanda ultimizde normal ve yüklü saldırılarımız Kokomi'nin max canının %0,6'sına denk iyileştirme bonusu sergiliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani C2 olduğu zaman Kokomi aslında hem E yeteneğinizde devamlı bir şekilde daha yüksek bir şekilde can yenilemesi yapıyorsunuz, hem de ultinizden gelen can yenilemesiyle beraber daha yüksek bir katkı sağlayabiliyorsunuz. Constellation 3 yani takım yıldızı 3 özelliğimiz bizim ultimizin seviyesini 3 arttırıyor. Constellation 4 özelliğimiz şöyle bir özelliği var. Yine E bastıktan sonra Kokomi'nin normal saldırı hızı %10 artıyor. Düşmanlara isabet eden normal saldırılar da Kokomi'nin enerjisini yeniliyor. Bu etki de her 0,2 saniyede bir gerçekleştirilebiliyor. Özellikle birazdan takım kurulumlarına geldiğimiz zaman bu etkinin ne kadar önemli olduğunu size tekrar bahsedeceğim arkadaşlar. Constellation 5 özelliğimiz Kokomi'mizin E seviyesini 3 arttırıyor. Yani E yeteneği seviyesini 3 arttırıyor. Son Constellation özelliğimiz de şöyle bir şey. Yine ulti bastıktan sonra fark ettiyseniz bütün Constellation'lar ulti basma üzerine. Bu da enerji maliyetinin biraz yüksek olma sebebini açıklıyor aslında. E yeteneğini, pardon, ulti yeteneğini bastığı zaman Kokomi normal yüklü saldırıları canı %80 ve üzerinde olan grup üyelerini iyileştirdiğinde, burada tıpkı C0 Bennett gibi bir özelliğe sahip aslında bu özellik, iyileştirdiğinde Kokomi 4 saniyeliğine %40 su hasarı bonus kazanıyor. Yani aslında şöyle bir şey var. Siz Kokomi ile canı %80 ve üzeri olan bir grup arkadaşlarınızı iyileştirdiniz. Kokomi o anda direkt %40 su hasarı bonus kazanıyor. Constellation'ların geneline baktığım zaman ise şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle 1. ve 6. Constellation Kokomi'yi daha çok DPS tarafına iterken 2. ve 4. Constellation'lar hem DPS, özellikle 4 hem DPS hem de Kokomi'nin biraz iyileştirmesi için ekstra buff'lar veriyormuş gibi geliyor bana. Hani bu yüzden Kokomi almak isteyen arkadaşların buna dikkat etmesini ben tercih ederim. Yani Kokomi aldıktan sonra Constellation'larda ilerlemek isteyenler bu özellikleri dikkat alırlarsa çok daha güzel olur. Karakterimizin yadigarlarına geçmeden önce şöyle bir özelliğe değinmek istiyorum arkadaşlar. Bana yayınlarımda çok soru soran oluyor. Mesela işte Kokomi çıkartacağım ama gerekli olan malzemeler ne? Veya işte şu karakterin yeteneği yükseltmek istiyorum ama şu domaini bulamıyorum gibi sorular geliyor. O yüzden ben de artık rehber videolarımda şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ekrana Kokomi'nin 1 level'dan 90 level'a kadar olan gerekli seviye yükseltme malzemelerini koyacağım. Şu anda bunu görüyorsunuz. İkinci bir kısımda ise Kokomi'nin yetenek yükseltme malzemelerini koyacağım. Şu anda da bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakarak Kokomi'niz için geleceklere yönelik hazırlık yapabilirsiniz. Diğer karakterler gelmeden önce de bu rehber videolarını çekeceğim için diğer karakterleri de aynı bölümde, videonun aynı kısmında yine aynı eklemeyi yapacağım ben, merak etmeyiniz. Şimdi yadigarlarımıza bakacak olursak arkadaşlar burası biraz karışık. Şöyle ki Kokomi'nin aslında temelde kullanabileceği iki tane set var. Bunlardan bir tanesi Okyanus renkli istiridye. Bir diğeri de hemen şöyle ben size söyleyeyim. Bir diğeri de Taş Ordu'nun Azmi. Şimdi bu ikisi arasında ne fark ettiriyor? Bir tanesi Kokomi'nin biraz daha DPS'ine yönelik bir artı sergilerken, yani alanda kalmasa bile vuracağı, patlatacağı hasara yönelik bir özellik sergilerken diğeri alanda kalmasa bile verdiği saldırı buff'ı üzerine gidiyor. Ancak siz Taş Ordu'nun Azmi setini Kokomi'nin şimdi yeni meta güncellendi, yani Bloom kombosu geldi vesaire falan. Bu yüzden Kokomi'yi biz işte Hyper Bloom, Bloom gibi çiçeklenme ve işte aşırı çiçeklenme takımlarında da kullanabiliyoruz. O yüzden genelde oralarda tercih edemiyorsunuz. Çünkü bu hani saldırı buff'ı verdiği için Kokomi'ye burada bir Elemental Mastery katkısı ya da ekstra bir hasar katkısı olmuyor. Eğer siz Kokomi'nizi sadece support kasacaksanız, ki ben öyle yapacağım, bu yadigar setini kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi Kokomi'nin okyanus renkli istiridye setini de kullanabilirsiniz. Ekstra olarak Kokomi'de normalde şurada göreceğiniz gibi can, can ve iyileştirme bonusu giriyoruz biz setlerine. Ama siz Elemental Mastery takımlarında Kokomi'yi bir Bloom uygulayıcısı, yani alanda kalan bir Bloom patlatıcı DPS olarak kullanmak istiyorsanız da buraları hani isterseniz Elemental Mastery, su hasar bonusu, iyileştirme gibi setler dizebilirsiniz. Yine Kokomi'ye burada eğer su uygulaması üzerine bir hasar istiyorsanız Nergis'in Rüyası iyi bir tercih olacaktır ve fakat diğer yandan Kayıp Cennet Çiçeği yine güzel bir Elemental Mastery kazandıracaktır size. Özellikle Bloom ve Hyper Bloom takımlarında ve Yıldız Rüyalar tercihinde yapabilirsiniz. Hani bu dizdiğiniz takıma göre, tercih ettiğiniz komplara göre değişebilen şeyler arkadaşlar. Ben zaten bugün size 3 farklı Kokomi build'i göstereceğim. Bir tanesi Vaporize olacak, diğeri Raiden Shogun'lu bir Hyper Bloom takımı olacak, bir diğeri de Kukushinobu'lu Hyper Bloom takımlarından bir tanesi olacak. Ama her ikisinde de bir Nahida gibi bir Dendro uygulayıcısı gerekiyor. Özellikle Nahida'ya siz Deepwood Memories gibi bir set verdiğiniz zaman Kokomi'nin ve diğer alanda bulunan işte Hyper Bloom veya Bloom uygulayan karakterlerinizin güçlerini artıracaksınız. Bir de şöyle bir hatırlatma yapmama izin verin. Buralar biraz karışık olabilir anlıyorum ama çok kısa değineceğim hemen. Eğer siz Kokomi ile bir Bloom takımında oynayacaksanız takımınızda genellikle Nilou olması iyi oluyor. Çünkü Nilou'nun kendi Bloom özelliği olduğu için bir Dendro artı Nilou, yani Nahida artı Nilou gibi ya da mesela Dendro Traveler artı Nilou gibi bir şey yapıp Kokomi artı başka bir su hero'su, işte Xingqiu, Yelan gibi bir şey kullanabiliyorsunuz. Hani bunu da burada hatırlatmak istedim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar silahlara geçecek olursak şöyle bir şey. Bu sefer bir önceki menüyü kullanmayacağım. Yani o geniş büyük menüyü kullanmaktansa burayı kullanmayı seviyorum. Çünkü burada seçeneğimiz daha fazla. Şimdi öncelikle siz Kokomi'de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer DPS alanda kalan bir Kokomi istiyorsanız Prototype Kehribar üretebilirsiniz. Burada hem enerji recharge probleminiz olmayacaktır, hem de aslında can bonusu aldığınız için saldırılarınız daha fazla vurabilir. İkinci bir seçeneğiniz kurban kanunları, Sacrificial dediğimiz silah. Burada da şöyle bir olayınız var. Burada yine Hyper Bloom veya Bloom takımlarında kullanabileceğiniz bir özelliği devreye sokuyorsunuz Kokomi ile. Çünkü silahımız Elemental Mastery verdiği için alttan yine alt taraftaki pasif özelliği de size aslında güzel bir hasar desteği sağlayacaktır. Ama bu sefer işte yadigarlarda belki iki can tercihi yapabilirsiniz Elemental Mastery'nin yanında. Hani belki iyileştirme bonusu yapmazsınız veya işte Elemental Mastery iyileştirme bonusu gibi bir tercihte gidebilirsiniz. Bir diğer silah da arkadaşlar Kokomi'nin Ejder Katillerin Serüveni dediğimiz silah. Bu şahsen benim kullanacağım da silah. Ben Kokomi'ye 4 parça taş ordunun azmi vererek can can iyileştirme bonusu gibi bir set dizilimi yaparak alttan da işte biraz enerji recharge bularak Kokomi'ye bu silahı vermeyi düşünüyorum. Bu silah hem Kokomi'den sonra geçeceğim karakterime 10 saniye boyunca %48'lik bir atak bonusu verecek. Hem de Kokomi'nin biliyorsunuz candan scale'lenen bir karakter olduğu için alttan verdiği can özelliği sayesinde de Kokomi'ye bir destek olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim Kokomi'nin takım kurulumlarına. Ben size bugün bu takımlardan sadece 3 tanesini göstereceğim. Sebebi şu, hep bütün karakterlerin hepsi yok bende. Ama ne yazık ki yani burada hem bir Vaporize hem de bir Hyper Bloom kombosunu size gösterebileceğim. İki farklı takım içeren Hyper Bloom kombosunu gösterebileceğim. Takımlarımızdan bir tanesi Kokomi, Yoimiya, Bennett ve Kazuha'nın bulunduğu takım olacak. Diğer takımımız Kokomi, Nahida, Kuki Shinobu ve Yelan'ın bulunduğu bir takım olacak. Ve son takımımızda Raiden Shogun, Nahida, Yelan ve Kokomi'nin bulunduğu bir takım olacak arkadaşlar. Hepsinde özellikle hani farklı kitapları kullanmak yerine şöyle bir strateji izleyeceğim. Eğer siz burada şimdi Hyper Bloom takımında Raiden Shogun veya Kuki Shinobu'yu kullanacağınız için Kokomi'den sonra o karakterleri geçeceğiniz şekilde bir combo dizilimi yapmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde Vaporize takımında da burada hani esas bizim hasar kaynağımız Yoimiya olacağı için Kokomi'den sonra Yoimiya geçmeniz lazım. Mesela bu takım için komboyu ben size hemen söyleyeyim. Bennett E, Kazuha E, ondan sonra Bennett Q, Kazuha Q yapabilirsiniz. Sonra Kokomi E yaptıktan sonra Yoimiya E basıp alanda sürekli bir Vaporize, alev hasar ve Bennett'ten ve Kazuha'dan gelen alev hasar arttırıcı bonuslarla beraber, saldırı arttırıcı bonuslarla beraber hasar vermeye devam edebilirsiniz diye söyleyebilirim. Şimdi isterseniz hemen bu kombomuzu deneyelim arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapıyorum. Bennett'le E uyguluyorum. Sonra Kazuha'ya geçiyorum. E atıyorum. Sonra Bennett'e geçiyorum. Q atıyorum. Kazuha'ya geçiyorum. Q atıyorum. Kokomi'ye geçip E atıyorum. Sonra Yoimiya geçip E atıyorum ve rakibime vurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi Vaporize demeçleriyle beraber 75, 60, 75K'lara varan bir hasar vermiş oluyorum Kokomi ile. Tabi sizin yadigarlarınız, karakterleriniz, takımlarınız vesaire daha güçlü olduğu sürece daha güzel kombolar yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şu an kombomuz bitti. Yani yeniden rotasyon dönmemiz gerekiyor. Bu da aslında iyi oldu. Bunu da göstermek istiyorum. Kokomi'nin burada özellikle enerji şarjı ne kadar ihtiyacı olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde canavarımızı eritiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer takımımızda yine benim Kokomi ile göstermek istediğim Hyper Bloom takımlarından bir tanesi. Burada yalnız Kuki Shinobi kullanarak bir Hyper Bloom yapmaya çalışacağız. Ultimiz öncelikle Nahida ile başlayacağız ki bize Elemental Mastery kazandırsın. Nahida ultisi E'si, ondan sonra Yelan ultisi E'si, sonra Kuki Shinobu E Q derken Kokomi'ye geçip E atacağız. Ve bu şekilde bir hasar vermeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi Nahida E'ye ulti bastım. E bastım. Shinobu E ulti yaptım. Yelan ulti E yaptım. Ondan sonra Kokomi'ye geçip hasar veriyorum. Bir düştüm. Ama gördüğünüz gibi yine de alana çok yüksek hasarlar vermeye devam ediyoruz. Bu şekilde siz karakterleri kullanarak bu tarz hasarlar da verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın her vuruşumuz 10.000'lere yükseldi. Tekrar burada Kokomi ultisi basarak canımı dolduruyorum. Yine Nahida'ya geçtim. Tekrar ikinciyi bastım ve canavar öldü gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi size Kokomi'nin bir başka Hyper Bloom takımındaki gücünü göstermek istiyorum. Şimdi burada tabi canavarımız elektro geldiği için biraz uzun sürebilir kesmemiz. Kombomuz şöyle olacak. Öncelikle Raiden Shogun'un E'sinden başlayacağız. Sonrasında Nahida ile Q ve E atacağız. Sonra Yelan Q ve E atacağız. Sonra Kokomi ile E atıp Raiden Shogun'a geçip ulti atacağız. Bakalım ne kadar hasar vereceğiz. Tabi ben düştüm, siz düşmeyin. Sonrasında ise vurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hem aşırı çiçeklenme hem çiçeklenme ile beraber çok güzel hasarlar çıkartabiliyor Kokomi bu takımda da. Tabi canavarımız elektrik olduğu için biraz zorluk çekiyoruz ama Nahida ile tekrar ulti E kombomuzu yapalım. Kokomi ile tekrar E atalım. Yelan'la tekrar Ulti atalım ve canavarımız ölüyor. Gördüğünüz gibi ikinci bir düzeye gerek kalmadı. Burada şunu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Kokomi aslında enerji gereksinimi çok olan bir karakter olduğu için Raiden Shogun takımında biraz daha o gereksinimi karşılayacak bir düzeye gelebiliyor takım aslında. Baktığınız zaman hem Raiden Shogun'dan gelen hem Yelan'dan gelen güçlendirmelerle beraber gerçekten güzel bir enerji charge sağlayabiliyorsunuz. Burada Nahida özellikle Hyperbloom takımlarında olmazsa olmaz diyebilirim. Ama siz Kokomi'nin main DPS olacağı bir Bloom takım kurmak isterseniz de burada diziliminiz şöyle olabilir. Mesela Nilou, Kokomi, Nahida, Dendro Traveler veya Collei gibi bir tercihte bulunabilirsiniz. Veya işte şu an oyunumuza yeni gelmiş olan diğer Dendro Hero'ları gibi bir tercihte bulunabilirsiniz arkadaşlar diyeyim ben size. Evet arkadaşlar, siz Kokomi nasıl buldunuz? Kokomi'yi atacak mısınız? Umarım %50 %50'lerinizi kazanırsınız ve unutmayın, her gün öğlen saat 12.30'da Twitch'te yayındayım. Yayınlarıma gelirseniz muhteşem ödülleri ve Welkin Moon yani yeni ay lütfu kazanma şansını elde edebilirsiniz. Çekiliş için sizi bekliyorum. Cumartesi ve diğer günlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.